Merhaba arkadaşlar. Bugün temel eğitimin 8. videosunu çekiyoruz sizler için. Bu videoda daha öncekilerden biraz daha farklı bir şey yapacağız. Yine tutulmayla alakalı çalışacağız. Adım adım gidiyoruz. Daha önceki videolarda biraz daha temel adım, yumruklara dayalı çalıştık. Tekmeyle alakalı çalıştık. Bu videoda biraz daha farklı çalışacağız. Daha önce şunu anlatmıştım. Ellerimiz hep burada. Karşımızda biri var, tartışıyoruz. Ellerimiz hep burada. Yumruk gardı almayın, tahrik edersiniz. Konuşurken zaten ister istemez doğal hali bu. Ama bir tedirginlik hissettiğinizde hafif bir adım kaçarak mesafenizi açıp elleri karşı tarafa çeviriyorsunuz. Kendinizi güvene alıp karşı tarafa bu uyarıyı veriyorsunuz. Tabii genelde böyle durumlarda karşı taraf bir atak yapacaksa elleriniz öndeyse saldıracakları ilk yer %80 oranında ellerinizdir. Elinize vurabilir, elinizi tutabilir, ellerinizden sizi ittirebilir ya da dirseklerden ittirebilir. Biz önce bileklerimizden tutulursak ne yapabiliriz onu inceleyeceğiz. Emre, gelip tutuyorsun bileklerinden. Tabii tutup böyle kimse beklemez. Açıp kafa atabilir. Bum. Okay. Ya da tutup alttan diz vurabilir. Birçok şeye maruz kalabiliriz. Şimdi önce bir yavaş yapalım. Tuttu. Bunu çalışırken birbirinizi iktirip çekmeyin. Asılmayın. Okay. Önce bir yavaş çalışın. Normal tutun. Sen sıkabilirsin Emre. Şimdi hangi elim önde? Sağ. Bu sol da olabilir. Okay. O zaman tabii ayaklarınızın yeri de değişik olur. İzin ver, yakışıklılığın bozulmasın. Şimdi sağ önde ne yapıyorum? Kolumu yukarı kaldırırsam bu bilekten kurtulamam. Döner, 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 döner. Hiçbir işime yaramaz. Vücudumu öne atarsam bir anlamı yok. Kafa yemeye her an hazırsınız. Buradayım. Dirseğimle rakibin bileğine vuruyorum. Çıkınca içeri giriyorum. Bir daha yapalım. Tuttu. 1 ve 2. Bunu yaparken bu açıya, yani tam dik açıya doğru dirsek atıyorum. Şunu yapmayın. Bileği büküp böyle kalkmayın. Burada daire böyle çizmeye çalışmayın. Kurtulabilirsiniz ama yanlış olacaktır. Dik bir açıyla bakın elim düz. Bir bıçak gibi kullanıyorum. Çıktığım an buradan mancınık gibi geriye fırlayabilirim. Bir daha yapalım. Yakaladı. 1 ve 2. Normal tabii yakalayıp beklemez. Yakıp kafa atmaya geliyor. Bum! Bu normalde çenesine yapılan bir darbedir. Aynı zamanda elden kurtulup sonra buraya saldırıyorsunuz. Zaten bunu artık tutma şansı sıfır. Ama velev ki hala tutuyor diyelim. Yavaş yapalım. Tuttu. Aynı anda buraya saldırıp buraya geçiyorum. Sonra devamı. Tabi bu devamı daha sonraki videolarda sizlere detaylı olarak anlatacağız. Tersten yapalım. Tuttu. 1 ve 2. Şunu yapmayın. Bunu böyle sıkarak gitmeyin. Bedeni öne atmayın. Ne yapıyoruz? 1. Burada yumuşadık. Bunu bir mancınık gibi düşünün. Gergin bir ağaç parçası. İpi kestim. Bam. Tabi antrenmanda buraya. Sıkarak yapmayın. Bedeni öne atmayın. Eklemden gayet rahat bir pozisyonda atmanız lazım. Bir daha yapalım. 1 ve 2. Teşekkür ederim.